Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yazın vazgeçilmezlerinden olan közlenmiş domates çorbası yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, domates çorbamız için ilk önce közlenecek malzemelerimizi hazırlayacağız. Ben üç adet irice büyük boy domatesden kullandım. Eğer evinizde büyük boy domates yoksa altı yedi tane küçük boyda kullanabilirsiniz. Şimdi onları şöyle bir güzel keseceğim. Şimdi kestiğimiz domateslerimizi borcama yerleştiriyoruz. Evet, sıra geldi soğanımıza. Bir adet soğan kullanacağız. Onu da aynı domatesi kestiğim şekilde keseceğim. Ve yine borcamımızın üzerine yerleştiriyoruz. Bir adet de kapya biberimizi şöyle şeritler haline kesiyoruz. Onu da borcamın içine yerleştireceğiz. Son olarak beş tane sarımsağımızı şöyle küçük parçalara ayırıyorum. Onu da borcamdaki malzemelerimin üstüne ekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız ve sevdiklerinizle tariflerimizi paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi bütün malzemelerimiz borcamımız içine yer aldığına göre fırınımızı iki yüz derece ısıda ısıtıyoruz. Yaklaşık yirmi dakika kadar közleyeceğiz malzemelerimizi. Fırına vermeden önce bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. iki yemek kaşığı da zeytinyağımızı malzemelerimizin üzerinde gezdiriyoruz. Artık fırına verebiliriz. Evet, közlenen domateslerimiz fırından çıktı. Şöyle kenarından kabuklarını alıyoruz.
Evet, domateslerimizin kabuklarını alma işlemimiz bittiğine göre artık çorbamızı şekillendirmeye başlayabiliriz. Evet, ilk etapta bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Daha sonra bir buçuk yemek kaşığı unumuzu ekleyeceğiz. Ve yavaş yavaş unumuzu kavuracağız. Unumuzun böyle ilk kokusu çıktıktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Zaten kavrulurken o un kokusunun çıktığını anlayacaksınız. Evet, unumuzun o ilk kokusu çıktı. Şimdi o közlediğimiz domateslerimizi ekleyebiliriz. Evet, bu şekilde bir beş altı dakika pişiriyoruz. Daha sonra blenderdan geçireceğiz ve suyunu ekleyeceğiz. Evet, şimdi artık blenderdan geçirebiliriz. Şimdi yavaş yavaş suyumuzu ekliyoruz. Yeteri kadar su ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık bir buçuk, bir litre kadar su ekleyeceğim. Evet, çorbamızı blenderdan geçirdik. Görüyorsunuz rengi yeterince kırmızı. Eğer ki yaz domatesleriyle yapmıyorsanız onu kavurma aşamasında bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekleyebilirsiniz. Ben şimdi içerisine bir çay bardağı sütümüzü de ekleyeceğim. Ya bir çay bardağı süt ya da bir çay bardağı krema kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaklaşık bir on on iki dakika kadar kaynattıktan sonra çorbamız servise hazır. Evet, çorbamız pişti. Artık servise hazır. Fark ettiyseniz ben içine tuz koymadım. İlk etapta koyduğum için, ama damak tadınıza göre siz tuz oranını ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz içine bir tatlı kaşığı da karabiber ekleyebilirsiniz. Evet, çorbamız artık servise hazır.
Biraz da üzerine kaşar gezdirdik mi afiyetle tüketebiliriz. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir videonun daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.